Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir tarifim var. İsterseniz çörek deyin, isterseniz pizza, isterseniz börek, isterseniz poğaça deyin ama lezzetine doyamayacağınız çok farklı, çok lezzetli bir, e, tarifim var sizlere. Ertesi güne kalsa dahi yumuşaklığından ödün vermeyen, lezzetinden ödün vermeyen bir tarif. Yapımı da oldukça basit. E, mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif daha. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımızın içerisine iki yüz elli milim ılık sütü ekliyoruz. Mutlaka süt ve su, e, hamur işlerinde ılık olmalı. Yarım çay bardağı elli milim kadar sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağı ılık su ekliyorum. Malzeme listesini info box kısmına her zamanki gibi ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Hem lezzet açısından hem de mayayı daha hızlı bir şekilde aktive etmesi için. Bir tatlı kaşığı da instant maya kullandım. Bunun yerine kuru maya veya yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Dilerseniz bir adet yumurtanın akını da ekleyebilirsiniz. Ben, e, eklemedim. Sadece sarısını üzerine sürdüm. E, unutmuştum da, olmasa da olur. Şimdi ilk bardak, e, unu eleyerek ekliyorum. Unu hamur işlerinde eleyerek kullanırsanız daha ipeksi bir dokusu olur hamurlarınızın. İkinci bardağı da ekledim. Tahta kaşık yardımı ile yoğrulana kadar şöyle bir karıştırarak hamurumu sizlere göstermek istiyorum. Normalde, e, mutfak şefimde de yapabilirim ama bu kısımları size göstermek istiyorum. Üçüncü bardağı da eliyorum. İçini istediğiniz gibi zenginleştirebilirsiniz. Tavuklu mantarlı dahi yapabilirsiniz bu tarifi. Tamamen iç malzemesi size kalmış. Evet, üçüncü bardağı da ekledim. Üçüncü bardaktan sonra kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Unun markası ve, e, kalitesi un miktarını etkileyebiliyor. Lütfen, e, bir anda da unu dökmeyin. O unu alacağı varsa hamurun almaz. O yüzden yavaş yavaş ekliyoruz her zaman. Sizi uyarıyorum. Tahta kaşığı şöyle bir temizliyorum. Artık elinizle yoğurabilirsiniz. Ben mutfak şefimi alıyorum. E, üçün, üç buçuk bardak deniyorum ilk etapta. E, normalde üç buçuk bardaktan biraz daha fazla un gitti. dört bardağı yakın diyebilirim.
Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olsun istiyorum. O yüzden yavaş yavaş un ekleyerek devam ettim. Mayalı hamur yoğrulmayı sever. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar iyi olur. En azından bir beş dakika yoğurmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Daha güzel bir doku ve daha güzel bir mayalanma için. Hamuru artık tezgaha alacağım unlayıp. Şöyle bir kez daha karıştırayım. Şöyle tezgahın üzerinde görmüş olduğunuz gibi hamuru toparlıyorum. Evet, bu kadar bir un kaldı dördüncü bardakta. Hamuru mayalanmaya bırakıyorum. E, oda ısısında güzel bir sıcaklık varsa yarım saat kırk beş dakika kadar yeterli olacaktır mayalanması için. Mayalanan hamurun havasını aldıktan sonra tezgaha alıyorum ve iki eşit parçaya bölüyorum. İlk bezemi un yardımı ile açacağım.
Ve içerisine, e, kendim yapmıştım biber salçası sürüyorum. E, biber salçanız yoksa domates salçası da olur. E, baharatlarla zenginleştirebilirsiniz. Ben sadece biber salçası sürdüm. Kendi yapmış olduğunuz biber salçasını zeytinyağı ile açıp da da sürebilirsiniz. E, çok lezzetli bir salça olmuştu benimki. Tabii ki bu tarife de oldukça lezzet kattı. E, toplamda bir buçuk yemek kaşığı kadar bir salça sürüyorum. E, kekik serpebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Söylemiş olduğum gibi ben karışık peynir kullandım şu an. üç çeşit peynir kullandım. Lor peyniri, beyaz peynir ve kaşar peyniri. Ee, güzelce orta kısmına ekliyorum. Sizler bunu sucuklu, sosisli, mantarlı, tavuklu, dilediğiniz gibi zenginleştirebilirsiniz. Doyuran pizza gibi bir tarifte ortaya çıkarabilirsiniz. Şimdi üzerine bolca kaşar peynir rendeleyeceğim. Böyle sıcak sıcak yediğinizde kaşarlar içerisinde akıyor. Gerçekten muhteşem bir görüntüsü ve lezzeti vardı. Evdekiler çok beğendi. Kenarlarını kapatıyoruz bu şekilde rulo şeklinde. Ee, bu kenar kısımlarını içe doğru büküyoruz ve öyle kapatıyoruz ve sarıyoruz. Bunu bir kenara alıyoruz şimdi. İkinci yufkamızı açıyoruz. Aynı rulo yapmış olduğumuz hamurun uzunluğunda hamurumuzu, yufkamızı açıyoruz. Ve bıçak yardımı ile bu şekilde üç parmak kalınlığında şeritler kesiyoruz. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle gerçekten büyük bir beğeni toplayacak bir tarif.
Evet. Şimdi şu şekilde birbirinin altından geçiriyoruz. En son geçirdiğimizi tekrar önündekiyle birleştiriyoruz. Bakın alıyoruz, altından geçiriyoruz, alttan geçeni üstte tekrardan bu şekilde devam ediyoruz. Yaparken ben böyle biraz nazik davranmadığım için kopardım. Olsun, sorun değil. Gayet güzel gidiyordu aslında. Bu şekilde hepsini tamamladım. Üzerine hazırlamış olduğum ruloyu koyuyorum ve bu şekilde kapatıyorum ve sarıyorum. Ortaya bu şekil çıkmış oluyor ve bu şekilde de yuvarlak formu veriyorum. Ee, yuvarlak fırın tepsimin tabanını yağladım. Dilerseniz yağlı kağıt da koyabilirsiniz. Fırınımı yüz seksen dereceye getirdim. Soğuk fırına süreceğim. Yavaş yavaş ısınarak pişsin. Hem de o, o esnada tekrar bir tepsi mayası olmuş olacaktır. O yüzden soğuk fırına sürüyorum her zaman mayalı hamurlarda. Ya bazı mayalı hamurlarda. Bunu yine bu şekilde soğuk fırına sürdüm. yüz seksen dereceye getirdim. Güzelce altı üstü kızarana kadar pişmeye bıraktım. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı kadar pekmez ekledim. Daha güzel kızararak pişmesi için. Olmasa da olur tabii ki. Artık fırına girmeye hazır. Ve fırından çıktı. İçine koymuş olduğumuz kaşar peynirleri güzel kapatmış olduğumuz halde taşmış ve ortada birikmiş. Aslında çok da güzel olmuş. Bunu ılık ılık, e, tüketeceksiniz. Gerçekten muhteşem. Yumuşacık pamuk gibiydi. İnanın ertesi gün bile, e, yumuşaklığını ve lezzetini korumuştu. Ertesi güne kalsa dahi. Eğer bu size fazla gelirse yarısını buzluğa kaldırabilirsiniz. Aynı gün buzluğa kaldırırsanız başka bir zaman çıkartıp ısıttığınızda ilk günkü gibi lezzetli bir şekilde tüketeceksinizdir. Bakın harika görünüyor iç malzemesi. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.